Evet, herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Bugün kocaman kutusuyla bir tane konuğum var. Dur. Kutu bayağı büyük ama içindeki de marifetiyle çok büyük. Bugün konuğum T P-Link'in piyasaya yeni çıkarmış olduğu tapo R V yirmi moplu robot süpürge. Bunun büyük olmasındaki en büyük sebeplerden biri kendi boşaltma haznesi var arkadaşlar. Yani o bildiğimiz sıradan içini kendimiz manuel boşalttığımız süpürgelerden değil, otomatik olarak çöpünü boşalttığı büyük bir haznesi var. Zaten teknik detayları şimdi hemen gireceğim ama öncesinde bir kutuyu açalım. İçinden neler çıkıyor bir ona bakalım. İçinden bir tane şu şekilde kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Bence mutlaka işinize yarar. Ondan dolayı bunu atmayın. Normalde fıydırırız ya, bunu fıydırmayalım. Şu hemen mop bölümü oluyor. Süpürgenin altına takacağımız mopu bu. Acayip korunaklı bir kutuyla gelmiş bu arada. Şöyle üst koruma süngerimizi aldım. Ve burada kralın kendisi çıkıyor. Allah! Dur kral. Hemen şöyle yedek fırçalar çıkıyor. Temizleme, temizleme ekipmanları şu şekilde eğer bir şey takılırsa ve iki tane yedek fırça da yanında geliyor. Bir tane şöyle bir toz torbası çıkıyor. Ve pek çok robot süpürgeden bunu ayıran noktalardan biri çöp boşaltma haznesi de yine bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bunun içindeki toz toplama ya da işte çöp toplama torbasından takılı vaziyette. Bu da yine yanından yedek olarak çıkıyor. Yani yedek olarak fırça başlıklarımız çıktı. Toz torbamız çıktı. Bir adet süpürgemiz çıktı. Tozlarımızı boşaltacağımız ana ünite çıktı. Süpürürken bir yandan paspas yapabilsin diye de şöyle mop aparatımız çıktı. Ben diyorum ki ben buraları birazcık toparlayayım ve bunu birazcık deneyimleyeyim arkadaşlar. Direkt olarak ezberden konuşmak istemiyorum. Ama birkaç gün kullanıp deneyimlerimi de oluşturduktan sonra o videonun devamıyla bunu şimdi birleştireceğim. Sen bir sonraki sahnede deneyimle alakalı ve teknik özellikle alakalı kısma geçiyor olacaksın. Hemen konuya gelecek olursak tapo R V yirminin oldukça güzel bir çekiş gücü var arkadaşlar. Bu canavar iki bin yedi yüz Pascal gücüne kadar bir çekiş kabiliyetine sahip ve bu durumda ister halı olsun ister ıslak zeminler olsun oldukça güzel bir şekilde temizlemesine yardımcı oluyor. İlk başta uygulamasından başlamak istiyorum. T P-Link'in tapo uygulamasını telefonuna indiriyorsun. İçinden çıkan boşaltım istasyonunu fişe takıyorsun. Geliyorsun bunu da yuvasına yerleştiriyorsun. Ardından hemen şurada bir on off tuşu var. Bunu on yani açık konumuna getirdikten sonra tapo uygulamasından cihazı aratıyoruz ve buluyoruz. Daha sonrasında ileri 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 diyerek zaten direkt olarak bağlanmış oluyor. İlk başta evin haritalamasını yapıyor arkadaşlar ki haritalamayı gerçekten lidar sensörü sayesinde oldukça hızlı ve doğru bir şekilde yapabiliyor. Yine bu arkadaşı uygulamadan da kolayca yönetebiliyorsun. Yani istersen bazı yerlere sanal duvar oluşturuyorsun.
Buralara girip çıkamıyor. Bu alanların etrafından dolaşıyor. İstersen çalışma gücünü arttırabiliyorsun. Sessiz modda, ultra modda, normal modda veya aynı şekilde mop kullanırken su sarfiyatını nasıl yapsın onu ayarlayabiliyorsun. Evin haritalamasını yapabiliyor. Farklı odalarla farklı güçlerle çekiş güçlerini yapabiliyor. Örnek veriyorum, mutfak daha kirli. Diyorsun ki mutfağı işte ultra modunda temizlen ama oturma odası fazla değil, onu normal modda veya sessiz modda temizle diyorsun. Ve bu şekilde ayarları uygulamadan yapabilmek gerçekten çok büyük bir artı. Baştan bunu söylemeliyim. Yine süpürgenin üstünde üç tane buton var arkadaşlar. Bu butonlar ne işe yarıyor? Bir tanesi bastığınız zaman direkt olarak süpürgeyi çalıştırıyor. Bir tanesi istasyona geri dönmesini sağlıyor ve bir tanesi de bir buçuğa bir buçuk bir alanda bölgesel bir temizleme sağlıyor. Örnek veriyorum, bir kırıntı oldu, çocuklar bir şey yedi ya da sofradan bir şeyler döküldü. Sadece o alanın temizlemesini istiyorsun. Çünkü öteki türlü bıraktığın zaman başlıyor bütün evi dolaşmaya. Senin istediğin yeri temizleyene kadar bir sürü vakit geçiyor ama bunun da önüne geçmişler. O bir buçuğa bir buçukluk alanda hemen orayı temizleyebiliyor. Bu da oldukça güzel bir artı olmuş. R V on modeline göre çekiş gücüyle bir miktar iyileştirmeler olmuş. Ekstra olarak boşaltım istasyonu gelmiş ve sessiz çalışması bir tık daha iyileştirilmiş olarak görüyorum baktığımda. Boşaltım istasyonunun kapasitesi de tam dört litre arkadaşlar ve yirmi yedi bin Pascal gücünde de bir vakum gücü var. Yani bu alet geldi. Tıkır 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 yerine yerleşti. Tam yirmi yedi bin Pascal gücünde içindeki tozları kendi haznesine alıyor ve dört litrelikte bir haznesi var. Hazne içerisindeki toz torbası yaklaşık olarak seni iki üç ay civarında götürecek seviyede dolduğu zaman da yine istasyonda bulunan L E D bildirim ışığı sana sinyal veriyor ve artık beni değiştir diyor. Zaten çekiş gücünün kuvvetini istasyonda boşaltım yaparken çıkan sesten de anlayabiliyorsunuz. İlk baştan lan ne oluyor dedim, hani alete bir şey mi oluyor, bozuluyor mu dedim hatta. O kadar kuvvetli bir çekiş gücüyle içindeki tozu, kiri alıyor. Bu da aynı zamanda aslında HEPA filtreyi de temizlemesine yardımcı oluyor. HEPA filtre de bakteri oluşumunu da engelliyor diyebilirim. Robot süpürge alırken insanların akıllarında birkaç tane nokta olabiliyor. Acaba merdivenden düşer mi? Acaba halılardan çıkabilir mi? Veya böyle gördüğü ufak tümseklerde takılır mı falan diye. Çünkü birçoğumuz diyoruz ben bunu açarım, dışarıda işimi gücümü yaparken evimi de temizler. Hani bu anlamda birazcık buna hizmet etmesi gerekiyor ve iki santim yüksekliğe kadar da bu alet R V yirmi güzel bir şekilde atlatabiliyor. Halılardan güzel bir şekilde kurtulabiliyor. Merdiven testini hatta Instagram hikayemde de paylaşmıştım. Ucuna kadar gidip geri geliyor. Yani lidar sensörü gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Boşluğa kendini bırakmıyor. Ondan yana hiçbir şüpheniz olmasın. Yine mop kısmına gelecek olursak üç yüz milimlik bir su haznesi var. Aman ha, buraya dikkat. Sadece bunu suyla dolduruyoruz arkadaşlar. Suyun içerisine bir yüzey temizleyici ekleyeyim. İşte bir çamaşır suyu koyayım daha temiz olsun gibi durumlardan kaçınmamız gerekiyor. Bunu yapacağımız şey mop. Evet, sen o kumaş olan mopa yüzey temizleyici dökebilirsin ama su haznesine bunu dökmememiz gerekiyor. Yine, yine içindeki su haznesi çok kolay bir şekilde çıkıyor. Hemen şu arkada göstereyim. Şurada şu alan olacak.
Şu alana geliyorsun, bastırıyorsun ve direkt olarak su tankını çıkartabiliyorsun.
The dustbin has been removed.
Evet tatlım, tamam.
Please clean the dustbin and filter.
Kontrol altında. Ve yine şöyle göstereyim. Şurada open yazan yer var. Bunu kaldırıyorsun. Şuradan suyu doldurabiliyorsun. Yani bir evi temizlemek için, mopunu yaptırmak için gayet yeterli bir su haznesi var diyebilirim. Ondan dolayı çok problem çıkmayacaktır. Bizim ev dubleks, yani herhalde yüz altmış yüz yetmiş metrekare falan vardır. Sıkıntısız bir şekilde mopunu yapabiliyor. Senin evinde yapacaktır. Hemen altını çevirdiğim zaman da burada fırça yapısını göstereyim sizlere. Şu alanda bir tane roller var arkadaşlar. Şu alanda da iki tane sağda ve solda fırçalama yüzeyi var. Yine roller temizliğini yapmak istiyorsan da şu kısmı çıkartman gerekiyor. Geliyorsun, tırnakları kaldırıyorsun. Buradaki roller'ı işte çıkartıyorsun arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim, belki kıl tüyü falan görüyorsunuz burada. İşte bu kıl tüyü burada fazla yoğunlaşınca buna bir sarmal oluşuyor. Ondan dolayı bazen işte makasla bile kesmen gerekebiliyor. Hani aklında bulunsun. Eğer ki bu iyi dönmezse temizliği de o oranda iyi yapmamaya başlıyor. Ondan dolayı bunun temizliğine bence oldukça özen göstermelisiniz. Bataryadan bahsedecek olursak da iki bin altı yüz miliamperlik bir bataryası var. Sessiz modda üç saatlik bir performans sağlayabiliyor. Cihaz çalıştıkça, haritayı tamamladıkça daha iyi de bir performans vermeye başlıyor. Bunu da ekleyeyim ama haritalama hızı benim gerçekten hoşuma gitti. Hızlı bir şekilde haritalama yaptı diyebilirim. Cihazı toparlayacak olursak T P-Link'in tapo R V yirmi moplu modeli bence fiyatı oranında gerçekten güzel bir iş çıkartıyor arkadaşlar. Özellikle uygulamasının verdiği destekler benim çok hoşuma gitti. Farklı odalarla farklı süpürme tekniklerinin olması, odaları ayırabilmen veya dubleks bir evin varsa aşağı katı farklı bir şekilde gösterip yukarı katın haritalamasını farklı yaptırabilmen, sanal duvarlar oluşturabilmen gerçekten ön plana çıkan özellikler. Yine sadece uygulamaya bağlı kalmadan süpürgenin üstünde bulunan tuşlardan da bunu yönetebilmen, o da ayrıca bir güzellik olmuş. Zaten dolum istasyonunun olması da başlı başına bir artı. Çünkü hani ilk baştan ne olacak, temizlerim diyorsun ama zaman içerisinde bu biraz üşengeçliğe doğru kayabiliyor. Sen bunu hiçbir şey yapmadan direkt yerine kendi kendine gidiyor diye bütün dertleri süpürür gibi <laughs> büyük bir sesle boşaltımı yapıyor, içini temizliyor. Eğer ki aklına yattıysa ve bir robot süpürge bakıyorsan muhakkak ki bu ürüne de göz atmanı isterim. Açıklamalara ürünün linkini bırakacağım. İstersen detaylarına bakabilirsin, istersen de satın alımını gerçekleştirebilirsin. Evet, bu videoluk da burada bitti. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsan like atıp abone olup yorumlarda birkaç bir şey yazabilirsin. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki yuvarlak alana tıklayarak da kanalıma abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.